<laughs> Beni de kendine benziyor. Şimdi evet, Sevda Hanım niye öyle dedi? Sen de bir cevap verdin. Eyvah eyvah dedim.
Yani dikilecek tarafı yok ki dedim bunun dedim ben de yani. Hani niye herkes bana, bana e, A K P'li bakanların eşleri de dolarla para ödeyerek dikiş diktirdiler yani.
Kim bunlar?
E ismi önemli değil yani. A K P'nin zenginleri de yani gidip en pahalı e, Musevi markalarını satın alırken sorun yok da bize dikiş diktirdiğinde mi sorun var?
Yo. Siz en iyisisiniz.
Yani biz en iyisiyiz. İki, hanımefendiyi tanımıyorum. Sadece resmini gördüm. Kulağında e, telefon kulaklığı vardı beyaz. Daha önce de bir gece kulübünde viski bardağıyla görüntüleri çıktı. Din iman diye kendini yırtıyor ama önce başını örtmesi gerekiyor bir mümini olarak. Mümin erkeğe denir çünkü onu da öğretmek gerekiyor. E, tanımıyorum. E, herhalde bu gözaltı meselesinden gündemde olduğu için o da atladı hemen yani benden bana da biraz şöhret diye öyle yorumladım. Umurumda değil bu tipler benim.
Kısmet olmadı.
E, umurumda değiller. Bu tipler benim kapımdan içeri giremezler, soframa oturamazlar yani. Ben o konularda çok seçiciyim. Benim inşaat kalfamın kızının gelinliğini hediye ederim. Ama bunları ellemem. Bunlara dokunursan pislik bulaşabilir sana yani. Hani kendi karakterlerinden bahsetmiyorum. Davalık bir şey yok bunda. Yani başkalarının sana söyleyeceği eleştirilerden dolayı pislikten bahsediyorum. <clears throat> Benim bu insanları tanımıyorum, bilmiyorum ben bunlar kimdir, ne iş yapar, nasıl biridir. Gene bir kere geçen seneydi galiba Sayın Mızraklı Bilecik Belediye Başkanı bir hanımefendiye saldırdı bir tane bir kızcağız. Ankara'nın A V M'lerinin gülü, e, su saatleri falan yapıyormuş, kendisi yönetim kurulu başkanıymış. Marka bilmiyor, e, it, iftira attı kadına belediye başkanına. Ben de belgeleriyle, fiyatlarıyla sosyal medyada bunu gösterdim. Sonunda hesabını kapatıp kaçmak zorunda kaldı.
Kim bu kızcağız ya?
E, bilmiyorum, hatırlamıyorum, önemli biri değil. E, ısrarla saldırıyordu.
A, ama olsun.
Moda cahili bir şey zaten. Yani en fazla a, şeyin, Ankara'nın işte o alışın verişin merkezlerinde gezen e, platformu Evet, alışveriş merkezleri işte.
Alışın verişin.
Alışıp veriştiğiniz yerler yani.
<laughs> Alıyorsun, veriyorsun.
Aynen öyle. Ee, ben, bu kadınlar beni ilgilendirmiyor Enver. Yani konuşarak vakit kaybetmeyelim biz bunlarla.
Yok ben orada orada gördüm de bir kanaat önderi mi acaba dedim.
Yani işte, bugün de Milliyet Gazetesi'nden bir tanesi aynı şekilde. Ee, ben bunları çok
Ali bulsana kimmiş? Ali bulsana şu Milliyet Gazetesi'nde hedef göstereni merak ettim.
göstermiyor işte, davalarla ilgili bir makale yazmış. Ve çok da umurumda değiller.
Yok ama bu bak bir şey söyleyeceğim.
Neticede o gazetenin patronu neticede annesi yıllarca müşterim olmuş. Rahmetli babasını gayet iyi tanıdığım, bütün e, baldızlarını, görümcelerini, sülalesini tanıdığım, eşinin elbiselerini diktiğim, kızının gelinliğini diktiğim ve aynı masada oturduğum insanlar. Sen o yazıyı yazan olarak onun maaşıyla gazetesinde çalışandan başka bir şey değilsin.
Zafer Şahin'miş bunu e, yazan. E, biz de onu öğrenmiş olduk. Bu, şu, bu şundan dolayı önemli. Bu nasıl bir e, uygulama biliyor musunuz? Ben de Zafer Şahin'e şunu soruyorum. E, Barbaros, ya çünkü ben de e, bir buçuk senedir bu davaları açıyorum ve bugüne kadar açmadığım için bin pişmanım, onu söyleyeyim. <coughs> Fakat bir şey söyleyeceğim Zafer Şahin Bey'e. Sadece sadece bunu cevaplasın. Ben Barbaros'un da kendi davaları, Barbaros'un davalarını çektireceğim. Kendi davalarımı da çekeceğim. Bir tek soru soracağım ama. Sen bir yılda Cumhurbaşkanı ne kadar hakaret davası açıyor ve ne kadar tahsilat yapıyor, köşenden yaz. Bak, köşenden yaz. Ben şerefimle söylüyorum, çekeceğim. Tekrar diyorum, bir yılda ne kadar tazminat, bir de onda şöyle bir şey de yok. Şey de yok. E, ne denir ona? Davanın kabul edilmeme ihtimali de yok. Açtın mı boku yedin, o parayı ödeyeceksin. Diyorum ki Barbaros'un ve kendimin, benim de sekiz bin sekiz bin beş yüz tane davam oldu bu konularda. E, kafam geç düştü. Ayrıca ben e, zengin bir adam olmadığım için de o davalardan gelen e, gelirleri paylaştık e, hayvanlara, ona buna, ama öte taraftan da bu kadar hakaretin altında kaldığım zaman da o paralara geldiğinde, gelirse bal gibi de bunu daha e, alın terimin karşılığı olarak görürüm. Neden? Adam bana niye küfür ediyor? Adam bana niye hakaret ediyor? Niye tehdit ediyor? Bunu, ama tekrar ediyorum, Zafer Şahin'e bu davalar listesinde Barbaros aşağıda kalır. Bak, Barbaros aşağıda kalır. Ee, birinci sırada olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir yılda bir yılda bu işten ne kadar tahsilat yapıyor? Çünkü alınıyor o paralar. Ve bu tahsilatla ilgili olarak bu tahsilatla ilgili olarak kaç dava açılıyor? Bir kere önce bunu söyle. Bir. İki, az önce Barbaros'un söylediği Türkiye'de henüz tartışılmıyor ama öyle bir üç kağıt var ki, bakın şöyle bir yasa geçti. Vatandaş Barbaros'a küfür ettiği zaman on bin beş yüz lirayı devlete yatırıp daha bir kere paçayı kurtarıyor. Sonra ancak biz gidip ceza davası açacağız da bilmem ne angaryaya dönüşüyor. Ama kim? Biz bordo pasaportlular için. Biliyor musun ki Cumhurbaşkanı'na bu iş dokunmayacak, meclis başkanına dokunmayacak, e, milletvekillerinin, yani onlar için bu kural geçerli. Şimdi soruyorum Zafer Şahin, yarın bir gün bu konuyla ilgili de bir şey e, yazabilecek misin? Çok merak ediyorum. Yani e, bu meseleler başka mesele, bu iki mesele. Tek soru soruyorum. Yemin ediyorum bak, Barbaros Hata'nı rica edeceğim ben de. Ama rakamı yazacaksın. Net rakamı, kaç dava var? E bu da hodri meydan.
Ne kadar para kazanmış.
Tabii işte onu diyorum. Dava ve bir yıldakini yaz, toplamdakini yazamaz çünkü hesaplayamaz. Yani toplam ciddi söylüyorum.
<laughs> Ama alt tarafı bir Hermes çanta parasıdır o ya. Önemli bir şey değildir yani.
Ha.
<laughs> Şimdi benim önüme, benim önüme çok gelmez bunlar ama e, senin adın geçtiği için dikkatimi çeken bir olay. Çok da tuhaf buldum. E, çok da tuhaf buldum. Hangi televizyonda olduğunu bilmiyorum ama kişiler, e, bir tanesi Bilal Özcan Bey, bir tanesi Pınar Eliçe Hanım, bir de Yüksel neydi?
Hmm.
Bir kişi daha vardı Barbaros. Ee,
Bilmiyorum, bir, bir, bir şey bilmiyorum. Bir sarı saçlı, bir kaynak saçlı biri vardı orada.
neyse. Şimdi e, Barbaros'la ilgili olarak e, öyle bir şey söylediler ki benim de canım sıkıldı. Sebebi şu. E, yani diyeceksiniz ki bir söyleyene bak bir bilmem ne. Öyle değil bu işler. Yani karşındaki insana ağzına geleni söyleyeceksin. O zaman delil lazım. Delil. Delil. Delille ilgili olarak. Barbaros neden sana magazinciler e, bir anda böyle durup dururken Barbaros, yani şöyle diyor. Barbaros ilgi çekmeye e, bayılır. Devletle ilgili de laf eder. Burası bizim vatan millet bilmem ne. Hangi kanalda söylüyorsun falan. Ne diyorsun bu konuda?
Şimdi, e, bu şeyin, e, Jeliboncu'nun kanalı galiba orası. E, <chuckles> Dinozorcu'nun. E, daha önce Ece Erken ve Bircan Bali de aynı şekilde kumpaslar kurarak, iş yerime, e, kamera sokmaya çalışarak, e, ağır hakaretler ederek davalı oldular. E, hatta Bircan Bali kırk bir bin lira bir tazminat ödemek zorunda kaldı. Fakat aynı suçtan Ece Erken'e üç bin lira çıkarılınca temyiz edildi mahkeme. Emsali var çünkü. Sonra onlar gitti. Şimdi bu biri, e, Gürbüz Çapa'nın eski eşi Pınar Eliçe daha önce dans ederdi. İlk kostümünü biz dikmiştik. Bir daha çalışmadık. Ter, zaten o kadın çok topa girmemiş. Videoyu izledim. E, yani tanırım da şahsen.
Hakkını yemeyelim.
Yani, yani hakkını yemeyelim.
Yemeyiz.
Öbür bir tane orada kokoreççinin sevgilisi bir kız varmış. Tanımıyorum ben, hiç bilmiyorum.
Hangi kokoreççinin ya?
Ee, ne bileyim işte öyle söylediler. İzmirli bir kokoreççinin mi ne? Ee, sonra Bi-, Bilal'i çok eski tanırım. Ee, Yeşim Salkım da bizim onu çok eski tanır paparazzi zamanlarından, Star'dan.
Ha.
Star artık satar zaten. Artık yıldızlığı kalmadı.
Ya.
Satar televizyonu oldu. E, Volkswagen satar, e, Garanti Bankası satar, satar yani. E, kötü bir manada söylemiyorum. Bilal de omuzunda Ta-, Tansu Çiller'in eşarbı gibi tesettür başa geçmemiş hali şalıyla herhalde vücudunu kapamaya çalışıyor. Çok kilo aldı. O da öyle, dikkat ettim. E, çok fazla o Nihat Genç, Nihat neydi? Doğan mıydı? Yani o da o kanaldan bana hakaret etmişti.
Hı.
Sonra tazminat ödememek için özür mektubu yayınladı. Yani hani tükürdüğünü yalıyorlar da sonra para ödememek için yapıyorlar ama. Dava açmayacağım çünkü muhatap almayacağım. Ee, ben Bilal'i çok eski tanırım. Her şeyini de bilirim. Yani söyleyeyim size yani.
Çok iyi bilirim. Türkan Hanım da Bilal'i çok iyi bilir Şoray. Geçen hafta bizde Kıbrıs'ta yemekteydi. Ee, ben onları muhatap almayacağım. Oradan ötsün dursunlar. Ee, sadece Bilal'e şunu hatırlatırım. İyi bir gazeteci ve magazinciydi ya. Samanyolu Koleji'ne uyuşturucuyu Ankara'da kim soktu? Onu bir anlatsın bakalım programında.
Hayda. Ya şimdi Samanyolu Koleji, yani Fethullahçı Koleji öyle mi? Fethul-, Fethullahçı Kolej'e uyuşturucuyu kim soktu? Al başına belayı. Ali yaz. Araştırmacı gazeteci olarak yeni bir iş.
<laughs>
<laughs> Al başına. Peki Barbaros, bir de güzel şeyden konuşalım. Ee, Türkan Hanım'la durum nasıl?
Ya vallahi.
Ben kaç zamandır e, e, görmedim.
Çok iyi. O şimdi onun bir senfonisi var. Bir daha İstanbul'da tekrar edecek. Bir Ankara yaptı. Beyaz bir kostüm yaptık. E, Türkan Hanım iyi. E, Yağmur'da yeni projelere çalışıyor. Hala Sultan. Zaten e, Türkiye'nin tahtı sarsılmaz ve yerine konamaz üç tane yıldızı vardır. Türkan Şoray, Zeki Müren ve Barış Manço. Onun altındakilerin hepsi sıra kızıdır.
Diyorsun. Öyle mi diyorsun?
Tabii. Yani ben sektör, popüler sektörden bahsediyorum. Tabii ki Yıldız Kenter vardır. Tabii ki Ayten Gökçer O başka bir kulvar.
Yok yok. An, anla, an, anladım.
Ama biz bu sinema, müzik sektörü dediğimiz hani daha popüler kültüre hitap eden e, Türkan Şoray, Barış Manço ve Zeki Müren üç tanedir. Dördüncüyü koyamazsınız. Yonca da dört yapraklı olmaz. Üç yapraklıdır yoncalar. O da merhum çok sevdiğim Fatma ablam, Fatma Girik, Zarif Filiz Akın ve Türkan Şoray'dır. Bu üçüdür onlarda.
Ama tabii orada bir gerçek, sen burada Hülya Hanım'a gönderme yapıyorsun. Tamamen katılıyorum.
Göndermedim. Gönder, ben onu assolist olduğunda Oflu Osman'ın, Cevahiroğlu'nun Maksim'deki kızının nişanında sahneye çıktığında nişandı, kapatılmıştı Maksim. İkinci şarkıda salonun yarısı boşalmıştı.
Yapma be, Hülya Koçyiğit'in mi?
Evet, assolist olmuştu o. Türk Sanat Müziği okumaya çalışıyordu.